Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı dokuzuncu sınıf coğrafya dersini kazanım kavramı testi on sekizi çözmek istiyorum. Türkiye'de yerleşmelerin gelişimi ve fonksiyonel özellikleri. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde yerleşmeyi etkileyen beşeri faktörlerden biridir demiş. Şimdi arkadaşlar yerleşmeyi etkileyen iki faktör var. Biri doğal faktörler, biri de beşeri faktörler. Doğal faktörler nelerdir? İnsan elinin değmediği iklim, mesela toprak türü, su kaynakları, jeolojik yapı, e, bitki örtüsü, kara ve denizlerin dağılışı. Bunlar arkadaşlar yer şekilleri. Bunlar doğal faktörlerdir. İkincisi de arkadaşlar beşeri faktörler. Bunlar da insan elinin değdiği, mesela ulaşım olanakları, ekonomik faaliyetler, göçler, bilim ve teknolojideki gelişmeler de arkadaşlar beşeri faktörlerdir. Cevabımız beşeri faktörlerden birini sorduğu için ve ulaşım olur. Devam edelim. İkinci soruda beş tane numaralı bir yer vermiş. Hangisinde diyor engebeli arazi şartlarına bağlı olarak seyrek yerleşme vardır. Arkadaşlar şimdi seyrek yerleşme engebeye bağlı diyorsa engebe arkadaşlar Karadeniz bölgesinde bir yer bulmamız lazım. Şu iki, üç ve beş arkadaşlar düz alanlardır. Şuradaki dört de Samsun kısmını gösteriyor. Burası arkadaşlar engebesi çok azdır. Yani bire göre bir de Doğu Karadeniz kısmını gösteriyor. En engebeli olan yerdir arkadaşlar. Cevabımız engebeye bağlı olarak seyrek yerleşmeyi sorduğu için Doğu Karadeniz bölgesi, yani bir alacağız. Devam edelim. Üçüncü soruda iklim şartlarının uygun olduğu verimli topraklarda yerleşmeler yoğundur. Bu tür yerlere örnek olarak hangileri gösterilebilir demiş. Verimli topraklar. Çukurova arkadaşlar verimli topraklardır. Delta Ovası zaten var. Ee, burası e, kesinlikle verimli toprak. Bursa Ovası'nda da tarım çok yoğun yapılır arkadaşlar. Verimli topraklar olduğu için. Taşeli Platosu şu kısım arkadaşlar Taşeli Platosu'dur. Burası karstik e, bölgedir. Onun için verimli toprakları yoktur. Yüksekova'da Hakkari kısmı engebenin e, yükseltinin fazla olduğu yerlerdir arkadaşlar. Buralarda da verimli topraklar yoktur. E, cevabımız hangileri dediği için bir ve iki verimli toprakların olduğu yerler, yani A şıkkıymış. Devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi önemli yolların kavşak noktasında bulunduğu için gelişme göstermiş şehirlerden biri değildir? Afyonkarahisar, Eskişehir, Kayseri, Erzurum, Kırklareli. Şimdi arkadaşlar burada harita bilgisi önemli. Şöyle bir Türkiye haritası olduğunu düşünürsek. Şurası Trakya olsun. Şu kısımda Anadolu olsun. Kırklareli arkadaşlar şu kısımda bir yerde. Yani Marmara'da. Köşede bir yerde. Afyonkarahisar şurada. Eskişehir burada. Kayseri burada. Erzurum da burada arkadaşlar. Şimdi kavşak noktası dediğimiz zaman ticaretin geliştiği noktalar olması lazım. Afyon, Eskişehir, Kayseri ve Erzurum'da kavşak noktasıdır. Ama Kırklareli arkadaşlar kavşak noktası değildir. Cevabımız E. Devam edelim. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi Neolitik çağda Anadolu'da insan eliyle yapılmış meskenlerden oluşan ilk yerleşmelerden biridir diyor. Şimdi çağlardan arkadaşlar eski taş dediğimiz taş çağı, yani Paleolitik çağ. Diğer arkadaşlar Mezolitik çağ. Bu da orta taş devri, yontma taş da diyebiliriz. Bir de yeni taş dediğimiz Neolitik. Neolitik çağ. Cilalı taş da diyebiliriz bu döneme. Şimdi arkadaşlar Neolitik çağı sormuş bize. Paleolitik çağ insanlık tarihinin en uzun dönemidir. Ee, insanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçinmişlerdir. Ee, buralarda mağaralar vardır arkadaşlar. Mezolitik çağda da arkadaşlar avcılık var, toplayıcılık var ve mağaralar söz konusudur. Neolitik çağda da yerleşik hayata geçiliyor. Tarım ve hayvancılık faaliyetleri başlıyor. Topraktan kapkacak, çanak, çömlek yapımı başlıyor. Bize tarımla uğraşılan bir bölge lazım yani. Şimdi e, Paleolitik çağda mağaralar olduğunu söylemiştik. Yarımburgaz Mağarası İstanbul'da, bu Paleolitik çağ. Palanlı Mağarası bu da. Üç Ağızlı Mağarası Paleolitik ve Karain Mağarası arkadaşlar Paleolitiktir. Ee, Antalya'da Beldibi ve e, Belbaşı mağaraları da var arkadaşlar. Bunlar da Paleolitik e, çağda vardır. Şimdi e, Çatalhöyük de Konya'da Bu arkadaşlar Neolitik çağda bulunan ilk yerleşim yeri olarak kabul edilir. Şimdi Anadolu'daki e, ilk ticaret kenti sorulduğu zaman da bize Kültepe, Kayseri Kültepe'yi söylemek lazım. Anadolu'daki ilk köy sorulduğu zaman da Diyarbakır Çayönü'nü söyleriz. E, ve dünyada ve Anadolu'da ilk inanç kenti, yani tapınağı ya da medeniyeti diye sorulduğu zaman Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe'yi e, bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunlara da dikkat ederseniz e, sizin için e, daha iyi olur. Sınavlarınızda gelebilir. Cevabımız ilk yerleşmeyi sorduğu için Çatalhöyük, Konya. Alacahöyük de arkadaşlar Çorum'da. Bunu da bilin. Devam edelim. altı. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerden hangisinde dağınık yerleşme yaygındır diyor. Dağınık yerleşme arkadaşlar su kaynaklarının fazla olduğu, suyun fazla olduğu ve engebenin çok olduğu yerlerde görülür. Şimdi burada haritada bir, iki, üç ve dört düz alanlar arkadaşlar. Ama beş engebenin yoğun olduğu ve her mevsim yağış alan Karadeniz'i gösterdiği için cevabımız E şıkkı, yani beş. Devam edelim. Türkiye'de dünyada ilk yerleşilen alanlar arasında yer almaktadır. Bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır diyor. Şimdi arkadaşlar ilk dönemlerde yerleşim alanı seçilmesi için bazı özellikler var. Mesela su kaynaklarının varlığı, korunaklı olması, barınak ve alet yapımı için kullanılan malzemenin bulunması, av hayvanlarının varlığı, tohum meyve bolluğu, iklim şartlarının elverişli olması, verimli tarım arazisinin bulunması gibi önemli etkenlerin olması lazım. Şimdi burada Türkiye'yi sorduğu için bakalım. Su kaynaklarının bol olması demiş, var. Ee, ılıman iklim koşullarının görülmesi var. Ulaşım yolları üzerinde yer alması. Şimdi bu kalsın bir. Topraklarının verimli olması, bu da var. Ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olması demiş. Bir de e, şimdi C ve E arasında e, takılı kalabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, ekonomik faaliyette ilk yerleşim alanı, şimdi tarım yapılıyor değil mi? Ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olması sanayi hizmet sektörü ya da değil mi? Bunda gelişmişlik önemli midir? İlk yerleşimlerde hayır, önemli değildir. Cevabımız onun için E olacak. Ulaşım yolları üzerinde yer alması, bu da önemli bir şey arkadaşlar. Ee, Çok net bir soru olmamış ama e, şıklarda C ve E arasında kalırsınız. Bu kesinlikle E şıkkı. Devam edelim. Türkiye'nin idari birimleri ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? En küçük yönetim birimi mahalledir. Doğru. Şu anki e, il sayısı seksen bir. Doğru. İlleri yöneten valiler seçmenler tarafından seçilir. Hayır arkadaşlar, atama usulü e, vali atanır. E, belediye başkanlarını seçiyoruz. Cevabımız doğruyu sorduğu için bir ve iki. Devam edelim. Türkiye'de yönetim sistemi içerisinde en büyük idari birim illerdir. İllerin sınırları içerisinde birden fazla şehir yerleşmesi bulunabilir. Genelde ilin ismi ile merkez şehrin ismi aynıdır. Ancak bazı illerde merkez şehir, şehirlerinin ismi ile il isimleri farklıdır. Aşağıdakilerden hangisi il ismi ile merkez şehrinin ismi aynı olan illerimizden biridir? Şimdi bakalım. Kocaeli, İzmit arkadaşlar farklı değil mi? Hatay, Antakya, İçel, Mersin, Sakarya'da Adapazarı. Bunlar farklı. Ama İzmir, İzmir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Devam edelim. onuncu soruda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de günümüzde idari bölünüşte bulunmayan idare birimidir? Kasaba var, ilçe var, belediye var ve köy var arkadaşlar. Ancak bucak artık yok. Ee, şunu da bilin arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi olan illerimizde e, köy yok arkadaşlar, tamam mı? Köyler mahalle adını aldı. Mesela e, Kayseri, Malatya, İstanbul'da köy kavramı kullanılmaz. E, köy olan yerler arkadaşlar mahalle olarak geçiyor, tamam mı? Bunu da bilirseniz genel kültür olarak işinize yarar. Devam edelim. on birinci soruda valilik, kaymakamlık, belediyeler Türkiye'de devletin e, kamu hizmetlerini her yere götürebilmesi, vatandaşların iş ve işlemlerini daha hızlı ve düzenli yapabilmesi amacıyla idari fonksiyona sahip birimler oluşturulmuştur. Bu birimler merkezi yönetim ve yerel yönetim olarak ikiye ayrılır. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri yerel yönetimlerdendir diyor. Şimdi arkadaşlar e, idari teşkilatlanma, merkezi yönetim, ve yerinden yönetim, yani yerel yönetim olarak ikiye ayrılır. Merkezi teşkilatlanma arkadaşlar bir başkentten oluşur, bir de taşradan oluşur. Tamam mı? Başkent Cumhurbaşkanı Başkanlığı ve Cumhurbaşkanı'nın yardımcıları, bakanlar, yardımcı kuruluşlar da Sayıştay, Danıştay, M G K'dır arkadaşlar. Taşra'da il genel idaresi yani valilerden oluşur. İlçe idaresi kaymakamlardan oluşur ve bölgesel kuruluşlar. Bunlar nelerdir? Mesela KOP, G A P projeleri e, bölgesel kuruluşlardır. Yerel e, e, yönetim de arkadaşlar mahalli idareler, yer bakımından yerinden yönetimler ve hizmet yerinden yönetimler olarak ikiye ayrılıyor. Mahalli de arkadaşlar il özel idaresi, il özel idaresi yazalım. Belediyeler, Büyükşehir Belediyesi de buna dahil ve köyler arkadaşlar oluşur. Hizmet e, bakımından yerinden yönetimlerde bunları mesela arkadaşlar YÖK diyebiliriz, devlet su işleri diyebiliriz, e, üniversiteler, YÖK, T R T, TÜBİTAK, bunlar e, S G K, Türk İş Kurumu, Türkiye İş Kurumu, bunlar hepsi hizmet yerinden yönetimlerdir. Bunlar da yerel yönetim içine giriyor. Şimdi bize ne sorulmuş? Yerel yönetimlerden. Valilik ne dedik? Merkez teşkilatının taşra kısmı. Bu olmaz. Kaymakamlık da öyle. Ama belediyeler arkadaşlar mahalli yani yerel yönetimler içerisindedir. Cevabımız C. Yani yalnız üç belediyeler. Devam edelim. on ikinci soruda yerleşmelerin verimli tarım alanlarında yoğunlaştığı ülkemizde küçük ve orta büyüklükteki şehir yerleşmelerinin çoğu tarıma bağlı olarak gelişmiştir. Aşağıdaki şehirlerden hangisi bu duruma örnek verilebilir? Rize, Antalya, Çanakkale, Kocaeli ve İstanbul denmiş. Cevabımız arkadaşlar çay tarımının yoğunluk, çoğunlukla yapıldığı Rize olarak söyleyebiliriz. Tarım şehridir arkadaşlar Rize. Cevabımız A. Antalya arkadaşlar daha çok turizm şehridir. Kocaeli sanayi şehridir. İstanbul'da her şey var arkadaşlar. Çanakkale çok sapa kalan bir bölgedir. Ama Rize'ye göre daha şeydir, Tarımı daha azdır. Onun için cevabımız Rize olacak. Yani A. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlarınıza da önermeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.